Günaydın.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her, and you miss her, and you, and you miss her, and you did right from the start.
Şimdi size bir kombin çek yapayım mı? Sesimin kalınlığı şaka mı? Şimdi arkadaşlar kahvaltı edeceğim.
Evet, kahvaltımı aldım arkadaşlar. Kahvaltı etmek için on dakikadan az bir sürem var.
Yumurtanın bütün şüpheli kısımlarını soyduktan sonra kalan bölüm. <laughs> Bunu giydim arkadaşlar, dedi ki tam senlik. O yüzden çok mutlu oldum. Evet dostlar, şimdi kahvaltımı ettim. Zımba gibiyim. <laughs> Üstümü değiştirsem beni daha çok kale alabilirsiniz. Ee, birazdan kıyafetlerimi giyeceğim. That's what I'm talking about. Ben hazırlandım ama çok hızlı hazırlandığım için çekemedim. Zaten üstümü giydim. Benim makyaj anlayışımı biliyorsunuz. Rimel sürdüm ve lip balm. Onun dışında ee, bir şey yapmadım. Normalde saçlarımı geceden örüyorum ama bu sefer örmedim. Şu an haliyle gayet memnunum. O yüzden saçımı da yapmadım. Açıkçası geç de kaldım yani. Ee, memnun olduğum için dediğim gibi uğraşmadım. Kargalar uyanmış.
Bir sonraki durak MARMARA ÜNİVERSİTESİ Nizamiye.
Ders başladı, bir on dakika geç kalacağım. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım, ne yapayım? Uyanamamışım. Arkadaşlar selam. Şimdi moladayız. Bugün dört dersimiz var ve dersim birde başladı. Biliyorsunuz zaten sabah size vlogladım sabah rutinimi, rutin gibi. E, iki ders Oral Communication vardı. Ondan çıktım şimdi ve e, iki derste Introduction to Education var. E, biraz sıkıcı geçen bir ders, dürüst olayım. Yani benim adıma e, biraz sıkıldığım bir ders. E, ama yapacak bir şey yok. Bugün de böyle bitecek. Bugün okulda yemek yemeyeceğim. Çünkü dediğim gibi sabah zaten kahvaltımı yapmış oluyorum. Çok fazla hani e, midem tok oluyor. Akşam hani yurtta acıkıyorum. Ya sipariş veririm ya da yurttan yerim. Karar veririz onu birlikte. Bir şekilde devam ediyor. Videonun bu bölümünde Y K S tayfa bir motivasyon, bir tavsiye vermek istiyorum. Arkadaşlar buralara kolay gelinmiyor. Kimse buraya elini kolunu sallayarak çalışmadan gelmiyor. Ama geldiğinizde de huzurlu oluyorsunuz, mutlu oluyorsunuz.
Hani iyi bir üniversitede okumanın verdiği keyfi ve hani e, hedefinize ulaşmanın verdiği keyfi yaşıyorsunuz açıkçası. Umarım hepiniz bu duyguları yaşarsınız. Yani e, gerçekten çalışmanın karşılığını almak çok farklı bir gurur ve e, güzel bir şey. Ayrıca e, kendi şehrin dışında okumak da insana çok fazla şey katıyor. Ben daha e, yani yaklaşık üç aydır, iki üç aydır buradayım. Ama İstanbul benim ikinci evim oldu. Yani çok seviyorum burayı. Zaten hani benim buraya e, bir bağlantım var hani sosyal medyadan dolayı da. Yani dediğim gibi umarım hani büyük şehirlere gelirsiniz, en güzel üniversiteye gidersiniz. Top beş, top on üniversiteye girersiniz sizler de. Marmara'nın ringleri geçiyor. Yani sınav senesinde doğru çalışmak çok önemli. Herkes çalışıyor biliyorsunuz. Artık herkes test çözüyor. Herkes konu anlatımı dinliyor. Fakat bunu doğru biçimde, verimli bir şekilde yapmak önemli. Yani hani kimseyi görmezsiniz şu an test çözmeyen. Artık hani e, belli yayınlar falan da ünlü. Bunları da biliyorsunuz. Herkes aynı şeyi alıyor, çözüyor. Burada önemli olan sizin farkınız. Siz farklı ne yapıyorsunuz? Neyden yararlanıyorsunuz? Neyi kendi lehinize çeviriyorsunuz? Bu önemli. Bu noktada daha önceki videolarımdan da bahsettiğim üzere sizlere üç dört beş All Star'dan bahsedeceğim. üç dört beş All Star'da arkadaşlar her tip öğrenciye hedef alan bir platform. Sadece belli bir kesime hitap etmiyor, her kesime hitap ediyor. Siz platformu kendinize özel tasarlayabiliyorsunuz. Yani detaylı anlatım istiyorsanız şöyle bir çark var, onu buraya yapıştıracağım. Detaylı anlatım dinliyorsunuz. Özet istiyorsanız özet dinliyorsunuz. Ha ben derece yapmak istiyorum. Matematikte ispata ihtiyacım var. O zaman Mustafa Yağcı hocamdan ispatlı anlatımı izliyorsunuz. Ve ayrıca sizin evinize devasa bir koli geliyor. Onu da yine bu tarafa bırakacağım. Bu koliyle birlikte kaynak ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz zaten üç dört beş yayınlarının kalitesini hani anlatmaya gerek yok. Ben kendi adıma işte pek çok dersini çözdüm. Matematiği, Türkçeyi vesaire. üç dört beşin soru bankaları çok popüler. Aynı şekilde denemeleri de çok güzel. Zaten beğenmediğim şeyi, denemediğim şeyi sizlere tavsiye etmem. Ben de kendi sınav yolumda bizzat kullandım. Sizler de eğer yararlanmak isterseniz Ecre on kodu ile birlikte T L indirimli bir şekilde alabilirsiniz.
yedi bin.
Ve ayrıca hani bu aya özel şöyle bir imkan da var. Ecre on kodu ile birlikte hem indirimli alıyorsunuz hem de bir ay ücretsiz baykuş e, koçluk paketi size tanımlanıyor. Bir ay denedikten sonra hani koçluk sisteminin mantığını anlıyorsunuz. E, devam etmek isterseniz satın alırsınız. Fakat bir ay ücretsiz bir şekilde bu imkan size sunuluyor. Bu şekilde doğru çalışma, doğru taktik, kendini tanıma ve ihtiyaçlarına göre ilerleme Y K S sürecinde çok önemli. Sizler de Y K S All Star bir şans verebilirsiniz. Ayrıca baktığınız memnun kalmadığınız arkadaşlar koşulsuz şartsız iade var. Gününü de buraya yazacağım. Bu noktada istediğiniz zaman iade de edebilirsiniz. Kim böyle imkan tanımış yani arkadaşlar. Bir şans verin derim. Yani geçen sene bu zamanlar o kadar sıkılıyordum ki yani hani e, tam böyle pes etme noktalarından e, ilk aylardan artık hani e, aralığın sonuna doğru, ocağa doğru konular yetişmeyecek diye çok stres yapıyordum. Ocaktan sonra da böyle Mart, Nisan'da da hani denemelerde netlerim niye artmıyor diye stresleniyordum. Ama her şey gelip geçici. O yüzden şu an bulunduğum noktadan da çok mutluyum. İyi ki çalışmışım diyorum yani. Ee, işte geçen sene kendi resmimi buraya koysam çok üzgün, çalışan, hani olacak mı olmayacak mı diyen bir kız varken e, bu sene çok şükür oldu diyorum. Şimdi derse geç kalmadan gireyim. Büyük ihtimalle de geç kaldım.
What else? They use the professionals, they use animation, they use um,
Government uh, does this because smoking harms economy.
a very good.
It's not because they.
And today uh, I'm going to give you a brief summary of the film uh, RoboCop, and uh, I will tell you about its uh, some of
Exactly. They, they don't care about us. It's just about economy, yes. Mm-hmm. They don't do it for alcohol, for example. They do it for smoking. Very good. What else? Anything else? About the um, techniques uh, they used to make this.
Alperen yapmadı. Ben bu, sene, bu hafta yaparlar diye dedim.
Volkan niye yapmadı?
Zaman geçer. Yaptı mı yapmadı mı ya? Volkan yaptı mı?
Sentences that they should be in English. Mm. But uh, for pictures, no, it's okay.
the first time you see the film. Huh? First time you see the film. It is action film you may see.
Mm. But uh, for pictures, no, it's okay.
Evet. Ay bir saniye ineceğim, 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 ineceğim. Bir gün şu asansörde kıyafetlerimi gösterirken gerçekten kısılacağım. <laughs> Ders bitti. Çalışma var. Size deniz manzarasını göstereceğim. Harikulade.
Beyler değil. Değil. Beyler değil.
Bu ne? Çok tatlı. Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel. Bebiş. Sonra böyle kupalar. Çok güzel bunlar. Şimdi size harika bir kırt... Ay çok soğuk. Şimdi size harika bir kırtasiye getirdim. Burada ne ararsanız buluyorsunuz. Aradığınızın bin çeşidi var. Ve çok tatlı ürünler. Şimdi size göstereceğim. Şu kutunun kibarlığına bakar mısınız? İstanbul yazıyor. Tam takı kutusu. Hello Kitty. Pijamamla uyumlu. Aa çok güzel pembe.
Bakın şöyle ananaslı, kivili falan notluklar var. Bunlar mesela ilk defa burada gördüm. Bir de ben <laughs> yani hani. Şunlara bakın, bantlar falan var şöyle. Böyle farklı farklı şeyler var. Bunları zaten biliyoruz, kalemleri. Buraya girince zararlı çıkıyorum çünkü gerçekten hiçbir şeye ihtiyacım yok ama buraya gelince ihtiyacım oluveriyor. Yani bir anda çok canım istiyor almak. Canım tatlı bir şeyler istiyor. Buraya da yeni kafe açıldı. O yüzden tatlı alacağım. Şunlardan mı alsam? Ya bunlar daha cazip geliyor. Minik Berlinerler. Ay, Almanya'da da Berliner yemiştim ama gerçekten Türkiye'dekiyle farksız. Türkler çok iyi yapmış. Ve şimdi peçete alacağım. Peçetem bitti. Ya bunlar aile evi de ücretsiz de arkadaşlar. <laughs> Peçete, su. Arkadaşlar selam. Şimdi ben yurda geldim. Akşam yemeğimi aldım. Akşam yemeği çok güzel. Karnıyarık var. Size göstereceğim birazdan. Pilavım var. Bir de mantılı bir çorba var. Adını tam bilmiyorum. Bir de muz var. Yani protein. Muzu bilsem belki şu çikolatalı şeyi almazdım. Hani şeker ihtiyacımı karşılayacağım diye ama aldım, dayanamadım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu çok ama çok beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz devamı için kanalıma abone olmayı, videomu <laughs> tabii ki de like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, beni e, daha yakından takip etmek için de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu videoda sizlere Marmara Üniversitesi'nde bir günüm nasıl geçiyor, yani üniversite hayatımdan bir günü vloglamış oldum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.